Kırmızı yumurta, kırmızı yumurta, yeşil yumurta, pembe yumurta.
Ne yapıyorsun Öykü? Renkleri mi öğreniyorsun?
Yumurtalarımı sayıyorum çünkü onları çok seviyorum.
Öykü senin başka oyuncağın yok mu? Niye hep onlarla oynuyorsun?
Bunları bırakıp hiç bir yere gitmem. En çok oyuncaklarım bu.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Size güzel bir haberim var.
Yeni yumurtalar mı anne aldın bana?
<laughs> Öykü'nün de işi gücü yumurta ya.
Tatile çıkıyoruz.
Oley! Oley!
Herkes çantasını hazırlasın, tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım.
Ben de çantamı hazırlayayım. Aa, benim diğer yumurtalarım da buradaymış.
Öykü sen çantana neleri koyacaksın?
Tabii ki de en sevdiğim yumurtalarımı. Sen çantana ne koyacaksın?
Kum koyacağım tabii ki de. Kumsuz yatamam.
Gelin bakalım buraya.
Öykü onun içine sığar mı? Şimdi bak bu nasıl sığacak işte. Birazcık da şu tarafa gel.
<laughs> Bana diğerine bak, kendisi sığdıramıyor.
Öykü onları neden götürüyorsun? Sığmıyor madem. Küçük yumurtalarım var. Onları götür.
Tamam, iyi madem.
Ben de şunu başka bir şey mi koysam ya?
Yumurtacıklar, maalesef sizi götüremeyeceğim. Evet, benimkisi hazır.
Ben de kendime birkaç kıyafet alayım. Bunu alayım, bunu alayım. Bir de bu ikisini alayım. Anne biz hazırız.
Evet.
Hadi kızlar, ben de hazırım. Gidelim beraber.
Tamam.
Haydi.
Görüşürüz kocuğum.
Görüşürüz yumurtalar.
Hadi bakalım kızlar, tatil bizi bekliyor. Gelin bakalım, bagaja koyalım önce. Oo.
Aa! Öykü, ne ara koydun bunları buraya?
Ben koymadım ki. Masal sen mi koydun?
Hayır Öykü. Demek ki yumurtaların seni bırakmak istememiş.
<gasps> Canım yumurtalarım.
Madem onlar gelmek istiyor, biz de beraber çıkarız tatile. Hadi bakalım, siz yerlerinize geçin.
Arkalara.
Hadi geç yerine. Hadi yumurtalar, tatile hazırız.